Yeni eleman sen misin?
Benim abi.
Bize harç ver. Pardon.
Ya Fikret Usta'dan kurtuldum, siz ondan betersiniz.
Usta çırak kaçtı.
Neyse başka bir çırak bulalım. Ne yapalım artık?
Selamünaleyküm usta. Naif Usta beni gönderdi. Burada çalışacakmışım.
Tamam, o zaman fayansları getirmeye başla. Ustam, senin memleket nere?
Memleket Hakkari usta. Usta, bu lazer ışığı yamuk değil mi? Ötüyor.
Sana göre yamuk olabilir ama bana göre doğru.
Allah Allah. Usta sen kalekimi bana çekiyorsun.
Vallahi seni duvar sandım.
Usta kusura bakma, onun gözlerinde biraz sıkıntı var. Arada bir beni de sıvıyor.
Lan bu inşaatta doğru düzgün usta yok mu ya? Ben Fikret Usta'yı özledim, onun yanına gideceğim.